Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbena zalemna enfusena ve illem tağfir lena ve terhamna lenekunenne minel hasirin. Sadakallahul azim.
Amin.
Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.
Amin.
Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anna. Allahümme vec'alna minet tevvabin ve ec'alna minel mutatahhirin. Allahümme ecirni ve ecirna minen nar ve edkhilnel cennete ma'al ebrar ya aziz ya gafar ya Rabbel alemin. İlahi ya Rabbel alemin, şu anda ellerimizi senin rahmet kapına açtık. Ya Rabbi dualarımızı katında kabul eyle ya Rabbi. Hakkımızı hayırlı eyle ya Rabbi. Ahir ve akıbetlerimizi hayır eyle. Bizleri kendine kul sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme hayırlı ümmet eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel alemin. Hafızlarımızın okumuş olduğu Kur'an-ı Kerimler hürmetine ya Rabbi dualarımızı kabul eyle. Bugün hafızlarımıza ikramda bulunan İsmail Aydın Emir kardeşimizin ikramını, hayrını kabul eyle. Niyetini makbul eyle. Amelini sayını meşgul eyle ya Rabbi. Kendisine sıhhat, afiyet, hayırlı uzun ömürler nasip eyle. Her türlü sıkıntılarını bertaraf eyle ya Rabbi. Ölmüşlerine gani gani rahmet eyle ya Rabbi. Burada okuyan, hizmet eden kardeşlerimizden sen razı ol ya Rabbi. Okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerim gözümüze nur eyle, kalbimize surur eyle, bedenimize şifa eyle, ahlakımıza güzellikler ver ya Rabbi. Ya Rabbi sen affedicisin, affetmeyi seversin, bizleri de affeyle ya Rabbi. Özellikle bu hayrın dağıtılmasına vesile olan Selahattin kardeşimizin de niyetini kabul eyle ya Rabbi. Dualarımızın kabulü için, hayırların fethi, şerlerin defi için, ümmeti Muhammed'in sıhhat, selamet ve afiyet için, hasaten İsmail Aydın Emir kardeşimizin bir cümle geçmişlerin ruhları için, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in ruhu için, Allah'ın rızası için lillahi teala'l Fatiha temâ salavat.